Evet. 8. ayda açılıyor. O bilgiyi vermedik ama 8. ayda açılıyor. Değil mi? Bu sene de değişmez yani.
Bıldırcın ve bir de
Bıldırcından başlar, ondan sonra ne yapar?
ikinci grup kuşlar var.
İkinci günlere falan izin vermiyoruz mesela. Bu gördüğümüz şeylerde. Bunu maden işleri... Kayseri elimizde 26 tane bizim fotokapanlarımız mevcut. Bunların ara sıra biz yerlerini de değiştiririz. Sürekli sabit yerde bulunmaz. Bunlar biyolojik çeşitliliği izlemeye yönelik. Özellikle yaban keçisi bizim için ve dünya için de çok önemli bir türümüz ve sürekli her yıl sayıları artan bir şekilde de devam ediyor. Etkin bir şekilde koruma faaliyetlerimizde de bu fotokapanların çok büyük önemleri var. Yani bu sayede fotokapanlara yaban hayvanlarımızı izlemekle kalmıyoruz. Aynı zamanda kaçak avcılıkta da bunlardan çok faal, etkin bir şekilde faydalanıyoruz. 26 tane fotokapanımızın da ara sıra yerlerinde değiştirerek daha etkin bir şekilde görev yapmalarını sağlıyoruz. Yansıyanlar genellikle büyük memeliler, küçük memelilerden var. Tilki, kurt, vaşak, tavşan, yaban keçisi zaten çoklukla, keklikler, kuş türleri orada. Koyduğumuz mıntıkalarda, fotokapan koyduğumuz mıntıkalarda da daha çok bu hayvanlara rastlıyoruz.